Arkadaşlar merhaba. Biz şimdi gösteriden çıktık. Gel gel sen de. Arkadaşlar, bu arkadaşlar, excuse me, where are you from?
Ghana.
Ghana. Ya Afrika. Arkadaşlar, bu gördüğünüz arkadaşlar Afrikalarmış. Hepsini tek tek gösteriyorum size. Rüya, Rüzgar hep birlikte fotoğraf çekiniyorlar şu anda. Görüyor musunuz? Çok tatlılar, değil mi? Excuse me, what is your name? What is your name?
James, James.
James.
Obama.
Obama.
Morris.
Maurice.
Kofi.
Kofi. What is your name?
İsmet.
İsmet.
Wajaba.
Sradyaba. Ya çok tatlılar arkadaşlar. İnanılmaz da böyle eğlenceli insanlar. Görüyorsunuz. Biz tanıştığımıza çok memnun olduk. Rüya, sen nasılsın? <laughs> Çok eğlenceli video gerçekten. Rüya gidiyor arkadaşlar. Bay bay diyoruz Rüya'ya. Bu abiyle gerçekten sevdiler birbirlerini. Ama Rüzgar birazcık çekimser kaldı gördüğünüz gibi. Rüya bayağı eğleniyor burada. Görüşürüz. Hoşçakalın. Thank you so much. Nice to meet you. Anneciğim, nasıl?
Afrikalı olsam hep çocuk olarak.
Bir şey söyleyeyim mi sana?
Afrikalıların bu kadar çocuk sevdiklerini bilmiyorum.
Gerçekten arkadaşlar çok arkadaş canlısı insanlarmış. Öncelikle onu öğrendik. Böyle hemen çok tatlı, çok.
Gösteriden sonra dışarıda olacaklarını bilmiyorum.
Ben de bilmiyordum. Görünce birazcık şaşırdım. Çok da eğlenceli insanlarmış böyle.
Bu kadar çocuk sevdiklerini.
Evet ya, çok tatlılar gerçekten. Bak oradalar, takılıyorlar. Neydi, hangisine bağırmak istersin? Birine bağıralım mı? Neydi, isimlerini unuttum ya arkadaşlar. Hemen birinin adını bize söyleyin, bağıralım, onlara el sallayalım. Hadi el salla Rüya. İsimlerini hatırlamıyoruz ama olsun. Aa, yine geldi. <laughs> Çok tatlılar gerçekten ya. Arkadaşlar, kesinlikle şunu söyleyebilirim.
İyi ki İngilizce biliyordun yoksa.
Aynen. <laughs> Sen de aslında bu kadar İngilizce biliyorsun. Bilmiyor musun bu kadar?
<laughs>
Eh mi diyorsun? Çok güzel gerçekten. Sirk nasıldı peki genel olarak Rüya?
Ben de beğendim.
Ben de çok beğendim. Çok güzeldi ama en güzel bölüm bence arkadaşların yaptığı danstı. Sen ne düşünüyorsun?
Ben de.
Bir onların dansını çok beğendim ben.
Ağzına ateş attı bölüm abi.
Ben artık yavaş yavaş üşümeye başladım. Havada soğuk, gidelim mi anneciğim hadi?
Çok mutluyum.
Çok mu mutlusun? Sirk bu kadar değil de sanki dans arkadaşlarla Afrikalı yeni arkadaşlar edinmek vay veriyor. Afrikalı arkadaşlarım bile var artık ya. Yeni arkadaşlar edinmek sanki sana birazcık daha şey geldi, değil mi? Eğlenceli.
Ben İngilizce biliyor olsa konuşurum abi.
Evet, ilk başta ben Türkçe konuştum. Türkçe biliyorlar sandım ama bilmiyorlarmış. Sonra İngilizceye çevirdik. Rüya, bizim araba buradaydı. Nerede araba?
Arabayı çekmişler. Rüya arabayı çekmişler.
Nereye?
Ne yapacağız?
Nasıl?
Yani arabayı yanlış yere park ettiniz diye almışlar götürmüş polisler arabamıza bak. Tam olarak buradaydı. Aa, araba yok Rüya.
Başkaları da park etmiş.
Ama bak onlar gidiyorlar hemen. Rüya arabamızı çekmişler ya. Bak şimdi nasıl üzüldüm. <gasps> Ceza da yemişizdir o zaman. Ama burada park yapılmaz diye bir şey yazmıyor. Ben göremedim ki.
Ay.
Ya eve nasıl gideceğiz?
Bak park yasak şu an.
Aa, park yasak işareti var doğru. Anneciğim eve nasıl gideceğiz? Otobüs mü arasak taksi mi? Aha taksi. Koş gidelim anneciğim. Sen mi taşıyacaksın sepeti bugün? Tamam hadi bakalım gel şöyle çevirelim. Evet yürü bakalım. Biraz zor görünüyor ama. Hadi. Arkadaşlar merhaba. Biz bugün metroya geldik. Metronun yazısını bulamadım ya. Aradım aradım. Şimdi gerçek bir yılbaşı ağacı ve de süsleri alacağız. Hazırsan Rüya başlayalım. Rüya bu ağaç nasıl?
Çok büyük.
Oo, çok büyükmüş gerçekten. Fiyatına da bak bakalım ne kadarmış fiyatı.
Yakın.
Oo, 600 liraymış Rüya bu ağaç. Bu hangisiymiş? Aa, Rüya geç bakalım yanına.
Aa ben bunu biliyorum. Her şeyi sevdim.
Bir şey söyleyeceğim. Ağaç nasıl?
Bunu beğendim.
Ben de beğendim. Fiyatı da güzelmiş. 300 lira. Ay Rüya bir de şurada dev gibi var. Baksana onun yanına da bir geçelim. Ay şu küçük de güzelmiş ya Rüya. Bu biraz fazla küçük değil mi? Arkadaşlar fiyat araştırması sizin için bu ağaçta 100 liraymış. Bu ne kadarmış? Arkadaşlar tam 900 lira. Bana biraz çok geldi. Ne yapıyorsun? Hadi gel. Rüya bu ağaca mı karar verdik? Düşürdün değil mi? Hadi ağacı alalım, süslere geçelim ondan sonra. Koy. Al bakalım ağacımızı. Tamam bunu böyle almayacağız anneciğim. Buradan alacağız. Al bakalım. Ağır galiba gerçi. Dur ben yardım edeyim sana. Bunu aldıktan sonra da süslemelere geçebilir. Oo aldı be.
Çok hafifmiş bu.
Ya, yavaş dur. Sen arabayı tut ben ittireyim. Aa, gelmiyor. Çok zorlandık gerçekten. Ağaç bayağı beklediğimden ağırmış. Evet şöyle. Ah, tamam. Şimdi ağacımızı koyduğumuza göre süslemelerimizi seçebiliriz.
Sepet hafifletti onu.
Gidelim ve süslemelerimize bakalım.
Şurada süslemeler var onun.
Ay evet orada süslemeler var. Hadi bakalım. Arkadaşlar konsept belirlemedik. Ya geyiklere bak. Rüya bir şey söyleyeceğim. Bütün süslerimizi pembe ve gri alalım mı?
Hayır.
Bütün hepsini.
Hayır, hayır, hayır.
Neden?
Çünkü yılbaşı konsepti yapıyorsak bunlar yılbaşı konseptinin dışında.
Bence öyle değil ya. Ne bileyim dekorasyonumuz, bizim dekorasyonumuz farklı olsun ne olacak?
Ya.
Bak mesela şu kocaman topu alalım ilk olarak. Ne dersin? Ama tekrar söylüyorum bence gri ve pembe olmalı.
Rüya dedi. O zaman kırmızı ve sarı mı diyoruz şimdi? Arkadaşlar konsept yapıyoruz biz. Bak bak çok güzel duruyor ya. Gri ve pembe. Bak ısrar ediyorum, çok güzel olacak. Şimdi kırmızı sarı herkesin evinde var ama gri pembe her yerde yok. Evet, son kararını söyle bana. Tamam peki, sarı kırmızı. O zaman ilk olarak ilk süs eşyamız bu olsun diye düşünüyorum. Ve bunu...
Süs eşyamız.
Anneciğim bu asılmaz ki ama. Bize asılanlar lazım.
Aslında koyarız benim.
Şimdi şu anda çam ağacımızı süslüyoruz, ona göre. Koy bakalım bunu. Başlayalım. Üçlü beyaz pullu set diyor, alalım mı? Ha doğru, sarı kırmızıydık. Evet, buna kararımızı... Aa, bu yamuk. Arkadaşlar topumuzu seçemedik. Aa bu da yamuk. Hepsi yamuk ama bunların. Bu da çizik. Rüya bunların var, onda da yamuk bak orası. Hepsinde sıkıntı var. Pembelerde sıkıntı yok. Hala pembe beyaza dönebiliriz. Aa giyim. Neyse gidelim, en son bu tarafa geri gelelim. Rüya burada toplardan yok mu anneciğim? Ben de burada ne gördüm? Ne diyorsun, alalım mı sana? Şapka. Noel anne olursun. Rüya şapkayı beğenmedi arkadaşlar, geri koyuyorum. Bir şey soracağım. Bir sürü top asacağız biz ama toplardan yok. Nerede onlar? Gel arayalım, yürü bakalım. Anneciğim burada hiç top kalmamış biliyor musun? Sadece ağaçların üstündekiler kalmış. Bunları alalım mı? Mecburuz zaten. Evet o zaman al bakalım. Ay burada sim. Tamam 2. Parlağı da alalım mı? 3. Ama bir şey söyleyeceğim. Elimizde çok zor olmayacak mı? Sen koş arabamızı getir. Ondan sonra koyalım. Koy bakalım anneciğim topları. Kaç tane seçtik şimdi?
Ama hepsi kırmızı olmaz. Bir kırmızı bir bak.
Tamam, bir şey söyleyeceğim. Bir 12 tane seçeceğiz, tamam mı? Daha doğrusu 12 tanesini dediler. Alın. Ondan sonra 12 tanesi de 45 lira dediler galiba. Şimdi bir 12 tane kırmızı alalım. 12 tane de sarı alalım, tamam mı? Bir kırmızı bir sarıya gerek yok. 12 tane kırmızı alalım anneciğim. 12 tane de sarı alalım, tamam mı? Ağacı soyalım. Bir tane daha buldum. Evet. Rüya bu nasıl? Ay, dur bakalım bunu çıkarabilecek miyim? Ay çıkmıyor da. Hah, hallettim. Rüya bu nasıl? Bunu alalım mı?
Bunu beğendim.
Bunu beğenmedin. Peki kozalak alır mısın? Bunu beğendin galiba. Yıldız var Rüya. Bunu alalım bence.
Kalp almadım.
Tamam kalp. Rüya bir şey söyleyeceğim. Çok güzel böyle mat toplar var. Bunlardan alalım mı? Ay bu da çok güzelmiş.
Ne?
Aa! Bir şey söyleyeceğim. Bence onlardan almayalım. Şimdi sadece top alalım. Bu tarz şeyleri başka bir yerden alalım diye düşünüyorum. Ne dersin? Bakın bu top da çok güzelmiş. Bu güzel değil, bu güzel değil. Ama şu, bu da güzelmiş oldukça bunu da alalım. Kaç tane oldu Rüya toplarımız?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
10. 10.
Tamam, 10 tane
Şu ağaca da bakalım. Onlara da bakalım. Ay simli top var şunları ya. Onlardan mutlaka almalıyız. Koş koş koş. Simli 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 bayıldım. Ay şuna bakar mısınız? Ben bunu çok sevdim.
O benim oyuncak.
Al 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 al. <gasps> Rüya ama bir şey söyleyeyim.
Anne ben senin kart bile aldım.
Simli. İki tane daha bulduk. Evet bunları da koy bakalım.
Bunu da alıyorum.
Aldın mı anneciğim simliyi? Arkadaşlar bir tane simli bulduk. Bu çok güzel. Sonra simli kalp bulduk bir tane. Nerede?
1, 2.
Evet Rüya, kırmızı 12'mizi tamamlamışız. Tamam mı? Abiyle beraber kontrol ettik. Şimdi sarı. Ay sarılarda zaten bol bol top var. Bir tane yıldız buldum sana. Aa bu da geliyor. Bunun bizi bırakması lazım anneciğim. Bununla beraber olmaz. Sarılardan ne yapalım biliyor musun?
Tamam aldım.
Aldın mı? Ay şu sarı sanki daha mı güzelmiş? Aralarda turuncumsu sarılar var. Onları alma. Ya çok güzel oldu bence.
Koy.
Koy bakalım.
Poşet nerede?
Dur dur poşete şey yapacağız şimdi. 1, 2, 3. Şimdi şuradaki bu ağaçta başka sarı var mı bakıyorum. Heh, al bakalım farklı. Al anneciğim. Al bunu. Ay o çok küçükmüş ve onun bağlama yeri yok. Bunu koyalım. Gel bu ağaca bakalım. Rüya simli kozalak. Rüya sarılarda hep simli mi aldık annem?
6.
Heh, biraz da şöyle alalım, parlak alalım. Dur bakalım bulabilecek miyiz? Parlak sarı, parlak sarı. Hep simliler var ya. İstiyorsan bu yıldızı alabilirsin. Ben de şu ağaca bakayım. Evet. Parlak sarı 1. Parlak sarı 2. İki tane parlak sarı.
8, 9.
Koy bakalım bunlara. Kaç?
8 ve 9.
Son iki tane hakkımız mı kaldı? 3 hakkımız kalmış Rüya. Acaba 3 hakkımız. Uf, şunun şeyi olsaydı bu güzelmiş.
Ya Rüya 5 tane olsun, 2 tane benden olsun.
Bakın. Ya bize hediye yaptılar. 5 tane seçebiliriz. Koş anneciğim hadi seçelim o zaman.
Rüya 2 tane daha fazla ver.
Ay ay acaba. Ya çok teşekkür ederiz ya. Çok mutlu olduk. Şunu alalım. Ay bu çok güzelmiş. Bir tane de bunu alalım. Arkadaşlar benim görmediğim sizin gördüğünüz var mı başka?
Ben.
Heh, ben onları almıştım. İki tane olmasın aynı. Şurada simlilerden falan bir şey al. Simli yıldız görmüştüm az önce ama nerede? Heh, onu da koy. Kaç tane hakkımız kaldı şimdi? Saymadık mı? Tamam biz sayalım o zaman. Gel bakalım.
3 tane daha olsun.
3 tane daha. Simli yıldız.
Ben koydum şimdi.
Koydun mu? Ah, süpersin o zaman.
2 tane var.
Bakalım öbür ağaçlarda. Bir tane daha parlak yıldız alalım.
Koy koy o fazla hesaplama.
Rüya tam karşıda fazla şey var. Parlak sarı var. Koş parlak sarılardan alalım. Koş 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 koş. Arkadaşlar bize çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Fazladan şey verdiler. Al bunu da koyalım Rüya nasıl? Ay şunun deseni çok güzelmiş ama bağlama yeri yok. Tüh. Bakalım bakalım. Bütün ağaçlar ama hepsini simli aldık Rüya, parlak alacaktık. Bunu koyalım mı?
Koy bakalım onu. Çok teşekkür ediyoruz gerçekten bize yardımcı oldular. Birkaç tane hediye fazladan alabileceğimizi söylediler. Ben çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Tamam mıyız Rüya?
Hakkımız bitti galiba.
Hakkımız bitti mi? Bunları da koy tamam mı diyelim, soralım abilere. Arkadaşlar çam ağacı alışverişimiz burada sona erdi. Bakalım çam ağacımız var. 10, 12 miydi? 12 tane kırmızımız var. 12'den birazcık fazla, birkaç tane daha fazla da sarımız var.
Bir dakika, 12.
Arkadaşlar biz bu kadar aldık şimdilik. Eksik bir şeyimiz var mı? Şunu unuttunuz dediğiniz bir şey var mı? Yorumlarda yazın.
17 tane toplam aldım.
Şimdilik görüşürüz arkadaşlar.
Sarı 17.
Hoşçakalın.